Elspeth Schweitzer tarafından ClassDojo ile tanıştım. Kendisi binamızda anaokulu öğretmeni ve şöyle söyler. Ebeveynlerle iletişim kurmak için bir yolum var ve bunu biraz daha kolay hale getiriyor.
Sınıfta neler olduğunu görebilmek için okul zamanı boyunca gerçek zamanlı gözlem yaptık. Böylece Edison'da olan bazı harika şeyleri gösterip öğretmenlerin ebeveynlerle iletişim kurabilmeleri için bir yol oluşturup ve her şeyin birlikte hareket etmesini sağladık.
Bunun çok güzel bir program olduğunu düşündüm çünkü müdüre ve öğretmenine her an ulaşabilirim. Özellikle yeni gelen öğrenci ve yeni bir yerde olmasından dolayı check-in yapmam ve bugün nasıl olduğunu görmem gerekirse bu seçeneğim vardı. Yaptıkları tüm farklı aktiviteleri görüyorsunuz ve okulda olamayacağım şeyler ama şimdi bir şeyin parçası olabiliyorum. Normalde yapamazdım bunu çünkü işte oluyorum.
Sınıfta neler olup bittiğinin fotoğrafını herhangi bir noktada çekebilirim. Bir aile üyesine gönderip işte çocuğun bunun üzerinde çalışıyor diyebilirim. Sınıfınızda olup bitenler artık kapalı bir kapının ardında değil. Açık bir kapı ve bunu yapmak için ClassDojo'yu kullanıyoruz.
Bundan yüzde yüz aldın. Evet kanka. Öğretmeni geçen yıl bir anı yakaladı. Benim favorilerimden birinci sınıftayken. Birinci sınıftayken oyun alanındaydı. Kara hindiba ile bir dilek tutuyordu. Bu annenin favorilerinden biri. Bunu saklamalıyım, ne dersin?
Eğitim sadece öğretmenin öğretimi değildir. Eğitimin gerçekten gerçekleşmesi için anne ve baba olmalı. Kim o çocukla ve öğretmenle çalışıyorsa başarının gerçekleşmesi için el ele çalışmalıdır.